Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ENS. Bugün sizlerle birlikte Gerçek Hayat'ın 9. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gerçek Hayat'ın 9. bölümünü çekiyoruz. Evet, ekibi görüyorsunuz. Kürşat Dayı ve Bora. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi Gerçek Hayat'a geçelim. Uf, lan oğlum 1,5 saatten sonra geldik. İlçeden köy bu kadar uzun mu sürüyormuş lan? Köy diyorum işte, merkez. Değil mi Kürşat Dayı? Kürşat Dayı, sen camın oraya mı oturdun?
He.
Sanki biraz hani çikolata olmuşsun.
Bana güneş vurdu ya. Güneş vurdu.
Sanki biraz çikolata olmuşsun. Bora sen aynısın.
Aynen güneş vurdu.
Aynen. O, bizim araba da orada duruyor.
Beni şuraya oturttular. O yüzden güneş vurdu.
He, okey. Motor var ya, ben bozulur diye çok korkuyorum ha.
Hadi gidelim ya. Gidelim.
Of, araba da güzelmiş ha.
Ben bir adam takas ettim bu arabayı.
Nasıl?
Benim şu anda aldım. Bir adamla takas ettim.
Sen Mercedes satıp Mercedes mi aldın?
Kendim. Hı hı. Ama bu daha iyi.
Sattım.
Takas ettim, satmadım.
Oğlum mal mı o da? Bor yapmış bir de plakayı.
Nasıl?
Bor ne am? Ben de plaka yaptırdım. Dur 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 dur.
Bindim ben.
Kürşat da ezeceksin. Dur dur basma. Güzelmiş de. Sen niye her gün araba takas ediyorsun?
Ne bileyim.
Kürşat da yavaş yavaş. Yavaş.
Basmıyorum oğlum.
Tamam. Ben de şey yaptım.
Araba basmıyor.
Arabamı sanayiye verdim, plakayı yaptılar ya. Kaç gündür plakasızdım. 2 aydır plakasızım. Arabayı aldım. Bak Kürşat da yavaş. Ya adamın arabasını.
Vurmadım oğlum, vurmadım.
Tamam hadi işlerimiz var, gelin gidelim.
Enes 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 CarPlay aç, CarPlay aç, CarPlay, CarPlay, CarPlay.
Açık benim CarPlay açık zaten.
Bura bir, bura bir, bura bir.
Tamam ben işaretliyorum, bizim dükkana gelirsiniz. Şöyle işaretledim. Kürşat dayı sen en son bize arabanı sattıydın. Duyuyor musun?
He, arabam yok benim şu an.
Alacağım mı?
Alacağım.
Sen şimdi Ferrari falan alırsın herhalde.
Arabasız olur mu oğlum? Yok be oğlum. Bizim gözümüz yükseklerde değil demiştim bunu daha önceden.
Yani. Ne alacaksın? Ne var gözünde düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Ya şu anlık bir şey düşünmüyorum.
Tamam. Siz bu arada ben sizi geçtim. Allah belanı vermesin lütfen. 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 Birazcık vurdum. Lütfen arkasını.
Bora!
Tamam. Çok az vurdum. Uçmayın.
Bora çok az vurduk biz de değil mi? Çok az Bora.
Lan araba.
Bora biz de çok az vurduk değil mi?
Hı hı.
Lan yavaş, burası değil.
Aynen. Oğlum çok az vuruyoruz ha biz. Bir şey değil mi?
Siz çok az vurursunuz ya.
Bak şimdi yanlamayı izleyin. Whee! Tamam ben geldim dükkana, gelirsiniz siz de. Ne oluyor lan? Kaza mı yaptınız?
Bora.
Lan öyle bir park etme şeklim var ya.
Bora ne olduğunu biliyor.
Mercedes.
Oha oğlum.
Mercedes Allah belanı Tokyo Drift'te dur. Lan şu araba hala satılmadı ha. Baya önce aldıydım bu arabayı. Hala duruyor bak burada.
Oğlum niye biliyor musun?
Niye?
Arabanın boyalı olduğu belli oluyor. Oğlum birazını beyaz birazını siyah
Doğru harbi lan. Harbi bu ne lan? Zebra aynen.
yapmaz.
Senin arabayı sattık bu arada Kürşat dayı. 150 bine. 50'ye aldıydık sana.
O helal.
Ben sattım. Sen plakanı ne yaptıydın?
Enes.
Bu arada ben plakamı göstereyim size. Aynı plakayı yaptım BMW'nin. Burada 34 FBN 251. Çok şey değil.
Enes.
Çok ucuz bir yerden yaptırdım efendim. Kürşat dayı.
Telefondan bakıyorum da Camaro alacağım gibi geliyor bana ya.
Ne alacaksın?
Camaro.
Kamara ne?
<laughs> Mağara değil mi?
Camaro.
He tamam. Kürşat da İngilizcenin herhalde 50 falan.
Yok kardeşim, bizim İngilizcemiz her zaman bir.
Yine gözümüz neyse. Şey diyeceğim Bora. Sen bu arabayı satacak mı?
Camaro alacağım gibi Enes.
Daha satmayayım.
Sen bu arabayı satacak mı yoksa
Kullanacağım yani.
kullanacak mı?
Hı hı.
Tamam. Yani istersen ama sen gerçi senin kendi arabanla takas etmişsin. Satarsak güzel parayı satabiliriz istersen. Daha iyi arabalar da var.
Enes gel be.
Efendim.
Şu anlık cepte para yok. O yüzden ben bir işe başlamayı düşünüyorum ya. Buralarda bir yerlerde.
Sen bir ara pompacı olduydun ondan sonra
Şu anlık bak bana bir yerden istek geldi Enes geçen. Şey isteği hani eğer okursan böyle şey olacaksın dediler bana.
nereden yani? Ne? Ne? CEO falan mı?
Ne dersin ona? Yok yok. Okuman lazım dediler. Yani okuman lazım. Üniversiteyi bitirirsen şey yapacağız dediler.
He.
Böyle seni memur yapacağız dediler.
He.
Şu anlık iki yerden tetkik var yani okursam. Bir itfaiye şeyinden, diğeri de hastane yani şey.
Kürşat dayı.
Bir de polis var.
Kürşat dayı şey diyeceğim de.
Ben polis olarak düşünüyorum.
Kürşat dayı yani bu yaştan sonra okuman uzun sürer hem de yani kafan basacak mı?
2 sene oğlum, 2 senelik yetiyormuş.
Ha. Tamam Kürşat dayı sen ne diyorsan o olsun ya.
Ben polis diyorum aga. Ben şu anda okulu bulacağım. Okula gideceğim işte. Sonra bir iki yıl sonra falan.
Sen okula nasıl gideceksin?
İşte o yüzden ayağıma altından kesecek bir Tofaş alacağım.
Araba lazım. Tofaş. Senin bir ara bir Tofaş'ın vardı.
He.
Ne oldu ona?
Onu verdik işte, gönderdiydik.
Ha.
Mercedes aldıydım sonra.
Mercedes'i de bize verdin. Tamam. Güzel bir Tofaş bul o zaman sen bugün.
Ben tamam ben
İstersen birlikte bulalım ya. Birlikte bulalım, gezelim de. İlanlar var.
tamam hadi sen beni götür.
Tamam gel. Ben bir...
Ben bir ilan gördüm Enes.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben burada kalacağım.
Ben bir ilan gördüm. 40 bin lira diyorlar bu Tofaş'a.
40 bin lira iyi. Tamam. Şimdi bakalım ilanlara, belki daha ucuzu falan vardır. Belki daha iyisi vardır. Ben şimdi bir bakayım şöyle.
Tamam bak.
Bakıyorum ilanlara. Bizim evin orada bir tane varmış satılık. İlk bir ona gidelim.
Ben de eve gideceğim.
Orada bir tane varmış.
Nerede Enes?
Bizim evin bahçesinde satılık. Bizim ev vardı ya.
Ha tamam.
Benim araba yavaş olursa biraz lan. Tamam. Allah'tan içinden geçiyor.
Bu arada mı geliyor lan?
Ha geliyor.
Ben de eve gidiyorum.
O eve gidiyormuş.
Dükkanı kapattım.
Hmm.
Tamam. Oo kamyonda var ya, yeni gelmiş ha. Nerede? Şurada galiba. Hı, şurada. Da bu Tofaş değil ki. Tofaş mı bu?
Değil ki bu.
İlanda bunu göster. İlanda siyah Tofaş vardı da. Bu Tofaş değil ki. Dayı. Bunun sahibi nerede ya? Ha, sen şurada mısınız?
Alo.
Dayı.
Alo ha.
Dur ben.
Enes, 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 Enes.
Heh.
Dediğim adam şey dedi işte, arızası vardı arabanın, onu yapmış, yaptırmış. Size konum atacağım dedi, gelin buraya dedi.
Tamam ya, bunu boş ver o zaman, ona gidelim. Attı mı konumu?
Ben biliyorum. Göz konum.
Sen bana söyle. Ben işaretleyeyim.
Geri, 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 geri.
Ya sen gerçi tam. Tamam hadi sen beni götür. Geliyorum. Geri gel.
Geri gel, geri, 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 geri. Dönsene.
Döneceğim de.
Sol.
Evet, evet.
Sola dön, soldan devam.
Soldan devam. Araba yarış pistine mi çıktın? <laughs> Yavaş. Ya Bora geçiyor. Tamam.
Ben de geleyim size.
Sağa dön buradan.
Buradan sağa. Buradan.
Burada diyor. Burada diyor.
Burada mı? Tam arabayı ben şuraya çektim. Burada nerede ki? Nerede? Ha şurada.
Şurada.
O sanki biraz eski kasa gibi ama. Hadi bakalım. Ha Bora sen de mi geliyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Hı, hoş buldum, hoş buldum. Dediğin bu herhalde lan.
Aynen mükemmel kasa.
Aynen. Tamam.
Güzelmiş ha.
Arkasında ne yazıyor?
Bizi çekemeyen anten taksın.
Çekemeyen anten taksi. İyi tamam ben.
Ebesine söyleyeyim. Oha plakaya bak lan. Siyah beyaz. Tam tersi.
Beşiktaş.
06K'da. Bak Ankaralı lan bu adam 06.
Ankaralıyız dayısının.
Aha.
1900 kaç? 1905.
Tabi oğlum.
Hem Galatasaraylı hem Ankara.
Oğlum adam var ya, bu plak aynı ben lan.
Harbi ha.
Enes. Enes, Enes.
Efendim.
KD. Kürşat dayı.
Oha şansa bak.
Hayır, Cristiano Ronaldo.
Neyse.
Tamam.
Tamam alıyoruz biz bu arabayı ya.
Şimdi ben bu arabanın içine biniyorum.
Güzel, sevdim ben.
Kürşat dayı
Tamam ben.
Ben bakayım arabanın içine.
bakıyor.
Ben de bakıyorum.
Ben de bak.
Arabayı yükleseydim keşke.
Bakın bakın
Tamam.
Geç ben.
yeğenim, bakın bakın.
Dur ben de yüklemez.
Çok temiz kasa yeğenim.
Tamam. Şey diyorsun yani.
Evet, bütün bakımını yaptım bizzat ben olarak.
Ha, tamam bu araba eski gibi biraz ya. Eski kasa gibi. Niye böyle?
Şimdi yeğenim onu ben biraz önceden almıştım, o yüzden oldu. İsterseniz kasayı değiştirelim.
Krommuş bu krom.
Ha.
Tabii biz krom olmayan araba satar mıyız?
Dur dur, dur abi kızarsa kızmayacağım.
Çarpma lan.
Pardon abi. Bak arabaya arka gelince ışıkları yanıyor.
Tabii büyük özellik sadece bizim arabada var.
Çok büyük özellik.
Tamam alıyorum o zaman ben bunu.
Tamam imzayı at Kürşat dayı. Kürşat dayı var ya, param var gidiyorsun Tofaş alıyorsun ya.
Vereyim parayı.
Ne sevgi bu.
Tabii oğlum, sevgi bir başka, para bir başka.
Arkadaki yazı da güzel ha. Bizi çekemeyen anten taksi.
Biliyorsunuz mu, ben o şarkıyı yazılmadan önce ben bu sözü buldum, o şarkıda çaldılar.
Harbi. Nasıl lan?
Ha Bora ben bir arabanı sürebilir miyim? Hiç sürmedim yani. Bir tur atıp geliyorum.
Tamam. Ben de seninki.
Tamam sen de benimkini sür. Kürşat dayı. Ben bir şu arabayı sür. Oy. Araba çok iyi lan.
Ne lan, drift ata ata gidiyor.
Oha arabaya bak. Uçuyor mübarek.
Bu var drift arabası.
Araba 55 basıyor.
Kürşat dayı araba 55 mi basıyor?
En fazla 55 basıyor. Bu ne lan?
<laughs>
Dur ben buna turbo taktırmaya gidiyorum Enes.
Tamam Kürşat dayı taktır ona.
Ben bu yok imkan yok bu ne lan?
Enes abi gelsene be.
Keserim.
Dur turbo taktırayım. Bu ne oğlum?
Neredesin Bora?
Araba 55.
Dükkandayım.
Ben dükkana geçtim az önce, geliyorum. Bora arabaları takas edelim mi lan? Güzelmiş araba.
He, ben bu drift arabasını süremem.
Drift arabası. Bu seninki de drift arabası gibi ama çok da değil.
İyi de seninki yani gidemiyorsun. Araba.
Okey. Kürşat dayı da şimdi modifiye etmeye gitti arabayı. Arabasını. Şu an.
Motor sesine bak.
Ya ben. Abi ya. Allah belanı versin. Oo.
Dur.
Benim araba harbi çok drift atıyor ya.
Bunu bence biraz nasıl oldu ki bu? Ya?
Ben drift lastiği taktım herhalde o yüzden ya. Muhtemelen o yüzden. Arabayı gaza basıyorum, araba drift atıyor. Arada atmıyor. Baksana bak. Şu an atıyor mesela. Arada atmıyor, şu an atıyor. Şu an atmıyor mesela. Bir değişik. Bu arada senin arabanda CarPlay var mı? Alo.
Alo.
Var mı?
Var var. Eski arabamda yoktu da.
Ne var? Yok muydu?
Hı hı, yoktu onda. Bunda var. Öyle oldu. Ben o yüzden aldım. O yüzden.
Sen zaten her gün araba değiştiriyorsun. Bora. Tamam. Şuraya ben hiç girmedim lan. Ne vardı burada?
Ben de girmedim.
Geliyorum beyler. Alo Enes.
Efendim Kürşat dayı.
Neredesin?
Modifiye ettin mi arabanı?
Neredesiniz? Arabayı modifiye ettim ya aynen.
Ben dükkandayım şu an.
Tamam, ben de dükkandayım.
Galeride misiniz şu an?
Evet. Sen sana
Arabanın arkasında.
ya bak. Bora.
Yanlışlıkla oldu.
Gitti arabanın arkası ya. Bir plaka yaptırdıydık. Ağzına tükürttün. Şey diyeceğim ya, biz bu şehri çok gezemedik aslında. Şurada bir yer var bak. Bora şurası neresi? Sen bilirsin. Sen bir gidip gelsen zaten işsiz.
Tamam ben.
Gidip gelsene.
Senin işindeyim Ali.
Oraya güzelse gidip gelelim. Belki sağ falan vardır, top oynarız.
Neresi?
Sen git gel. Ben bekliyorum seni.
Alo Enes.
Efendim Kürşat dayı.
Ay. Yanlış.
Nereye geldim ben şu anda.
Biz dükkandayız. Ha gördüm. İyi mi araba basıyor mu? Lan yavaş, arabama giriyordum. Bana da giriyordun.
Gel Bora gidene kadar biz bir Starbucks'a girelim.
İyi araba iyi ya bayağı.
Gel iki kahve içeriz.
Güzel oldu. Tabii ben arabanın rengini değiştireceğim gibi Enes ya. Sevmedim.
Yani. Ya Tofaş'a geçen oturduğumuz yere.
Krom güzel aslında da. Geçen oturduğumuz yer işte bura.
Aa, burası park gibiymiş.
Ha tamam.
CarPlay.
Güzel mi? Tamam biz gelelim.
Güzel.
Kürşat dayı gel.
Gelin bekliyorum.
Neyse boşver sonra içeriz.
Deniz var.
Tamam. Bora çok güzel bir yer bulmuş. Oraya gidiyoruz.
Abi hep iptal. Tamam Enes. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Lan.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
<laughs> Ya. Lan buranın çıkışı yok mu? Aa buradan çıkılıyor mu?
Bura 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 bura. Araba ilk varan kazanır.
20 gidiyorum. Hoppala. Tamam. Ben işaretledim orayı. Tamam ben işaretledim. Sen beni takip et. Benim araba şimdi çok drift atacak ya. Kürşat dayı biraz drift'e gideceğiz ama olsun.
CarPlay açık mı sizin? Şu anda. Sesim geliyor.
Drift atmıyor lan Enes.
Sesim geliyor mu? CarPlay açık.
Geliyor geliyor.
Şey benim lastik şey.
Tofaş o kadar drift atmıyor ha.
Tamam bas Kürşat dayı. Drift modunu kapatmadım. İşte ben böyle bana denk gelen arabalar böyle ya. Geçen araba da böyleydi. Drift atmasan olmuyor. Ben zaten drift lastiklerini çıkaracağım ya. İki yanlıyım diye drift lastiği taktıydım. Araba 500 yanlıyor artık. Ya arabayı Allah'ına kavuşturduk ya. Tamam ben şurada bir arabayı yaptırayım önce Kürşat dayı. Yok, ben bu arabayla gezemem. Kürşat dayı ben şu arabayı bir yaptırayım şurada. Tabi araba dönerse araba reis. Canınız istiyor mu araba reis? Şöyle heh, yaptım.
Ağzımda çarptı.
Tamam Kürşat dayı gel yaptırdım arabayı. Araba reis ya.
Sen arabayı en kısa zamanda değiştir Enes ha.
Ya seviyorum aslında arabayı da. Arada güzel driftler de atıyor.
Geçtiniz.
Geçmedik ya.
Evet doğru. Oradan da gidiş.
Tamam. Geldik Kürşat dayı.
Nasıl? Nasıl sence?
Oy. Dur ben bu arabayı şuraya park edeyim. Çekil çekil.
Benim arkama park.
Şuraya başlıyorum.
Ben buraya park ettim de.
Oha uçtum. Nasıl Kürşat dayı? Gelmedi Kürşat dayı.
Dur geliyor.
Gel Kürşat dayı gel.
Şuraya oturalım.
Of. Manzaraya bak. Çok iyiymiş lan.
Güzel manzara var. Şuraya oturabilsem be de.
Koşuyor. Koşuyor musun önce? He, şurada.
Borra yaylı yaylı yaylı. Manzara güzel ha.
Koltuk var ama burada.
Ya ayakta duruyor Allah Allah.
Şuraya otur.
Zaten gel banka oturalım gel.
Aynen. Bak.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Enes!
Kürşat dayı.
Uçuyordum.
Uçma.
Lan arabaya şu merdivenden inmeye çalışırken kaybettim.
Arabayı kaybettin de sen bir daha nasıl çıkacaksın arabanı nasıl çıkaracaksın?
Uçuyordum.
Heh.
Geldi.
Hoş geldin. Kürşat dayı gel.
Gelin aşağıdan manzara daha güzel olur.
Tamam Kürşat dayı bence de öyle olur bence de.
Bakın buraya gelin.
Kürşat dayı hatırlıyor musun?
Gelin. Nasıl?
Kürşat dayı. Yani ilk tanıştığımız zamanı. Sen mal gibi <laughs> dans ediyordun. Ben de bu adam kim falan diyordum. Bora sen ne? Ayı. Vay be.
Bak getireyim.
Kaç gün geçti. Kürşat dayı ama hedeflerimizden asla vazgeçmeyeceğiz Kürşat dayı. Arkadaşlar Samatta'nın bitiriciliği gibi bir cümle yapıyorum. Hazır mısınız?
Ayo yo.
Aye, aye.
Hayat boş. Bora'yı döv coş. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Güzel bir videoydu. Daha fazla Car Parking gerçek için like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi oğlum hadi ya.
Kürşat dayı için, Bora için abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Lan kapatamadım.
Bale.
Oğlum ben niye kapatamadım?